Herkese yeniden merhabalar. Şimdi en sevdiğim konulardan birine geldik. Doğru nefes teknikleri. Size bu videomuzda iki tane nefes tekniği göstereceğim. Bir tanesi şu. 4 saniye nefes alacağım, 8 saniyede nefes vereceğim. Haydi beraber yapalım. Akciğerlerimizi şişiriyoruz. 4 saniyede nefesimizi alalım. Tekrar. Tekrar. Bu şekilde. Şimdi gelelim diyafram nefesime, karın nefesime. Burada bir elim karnımın üzerinde, bir elim göğsümün üzerinde olacak. Sizin için yan dönmek istiyorum. Amacım karnımı şişiriyor olmak. Karnımı şişireceğim ve karnımdan nefes vereceğim. İnen ve çıkan tek şey karnım olacak. Buradan da nefesimi kontrol edeceğim. Nefesimi alıyorum karnımdan. Tekrar. Sadece karnım şişti. Bu doğumda benim işime yarayacak. Ben şimdiden diyafram nefesini çalışırsam, yatarken çalışmalıyım, günlük hayatımda çalışmalıyım ve bunu çalışırsam eğer doğumda bu benim işime yarayacak. Çünkü ıkınmada karın kaslarımı kullanacağım ve karın nefesimi kullanacağım. Bu anlamda lütfen bunların egzersizlerini şimdiden yapalım annelerim.